Yukarıdaki şekilde üst üste yerleştirilmiş küp şeklindeki özdeş sandıklardan alttaki sabit kalmak şartıyla üstteki sandık sarsıntı sonucu devrilmiş ve M ile N arası altı birim olacak biçimde şekildeki gibi sabit kalmıştır. Sandığın K köşesinin duvara uzaklığı ilk durumda kırk birimken devrilme sonrası duvara uzaklığı on altı birim olarak ölçülmüştür. Buna göre sandıklardan birinin bir yüzünün alanı kaç birim karedir? İlk durumda K noktasının duvara olan uzaklığı kırk birim. İkinci durumda K üssü noktasının duvara olan uzaklığı on altı birim. K üssünü doğrusal uzatalım. Şu açı doksan. Şu açı doksan. Sandıklar küp şeklinde. Küpte bütün yüzeyler karedir. Dolayısıyla kareden dolayı doksanları gösterelim. Karenin bir kenarı tek çizgi olsun. Diğer kenar uzunlukları da tek çizgidir. Açıları yazalım. Şu açı A. Şu açı B olsun. A, B doksan. doksan iken şu açı B'dir. doksan B iken şu açı A'dır. İki dik üçgen eş olur. B'nin gördüğü K iken diğer dik üçgende de B'nin gördüğü K'dır. Karenin bir kenarı K artı altıdır. Yazalım. Şu parça K artı on altı iken şu uzunluk K artı on altıdır. iki K artı yirmi iki eşit kırktan K dokuzdur. Karenin bir kenarı K artı altı idi. K yerine dokuz yazdığınızda K artı altı on beştir. Bu durumda karenin alanı on beşin karesinden iki yüz yirmi beş olur. Bu durumda doğru yanıt E'dir.